Basına ve kamuoyuna. Bizler Avrupa'da ikamet eden Türkiye'li Müslümanlar olarak Kürdistan'da dindar insanlara ve İslami kuruluşlara yönelik artarak devam eden saldırıları kaygıyla takip etmekteyiz. Hiçbir şekilde Kürt halkına fayda getirmeyecek olan bu saldırıların Kürdistan'da yeni bir çatışma ortamı oluşturmasından duyduğumuz endişeyi kamuoyuyla paylaşırken tek taraflı olarak gerçekleşen bu saldırıların faillerini ve onları yönetenleri bu saldırıları sonlandırmaya çağırıyoruz. Saldırıya uğrayan insanların ve kurumların tamamının İslami kişilikler ve kuruluşlar olması da gösteriyor ki buradaki asıl hedef Kürtlerin de dini olan İslamiyet'tir. Oysa 1400 yıllık tarihinde şahitlik ettiği gibi İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yapmak hiç kimsenin faydasına olmamıştır. Hele ki İslam'a bağlılık konusunda en önde gelen halklardan biri olan Kürt halkının gözleri önünde bu saldırıları gerçekleştirmek demek doğrudan doğruya Kürt halkına ve onun değerlerine saldırmak demektir. Yapılan saldırıların PKK-BDP kanadının gençlik yapılanması olarak lanse edilen YDHG tarafından üstlenilmesi, saldırıların arkasında kimlerin olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Kendini Kürtlerin partisi, temsilcisi ya da milletvekili olarak görenlerin bu saldırıları durdurmak bir yana kınamamaları bile anılan kesimleri suçlu konumuna indirgemektedir. Oysa saldırıya uğrayanlar dışarıdan getirilip oraya iskan edilen insanlar değildir. Özbeöz ve en azından saldırganlar ve saldırganların amirleri kadar Kürdistani renkler taşımaktadırlar. Tek fazlalıkları ise Kürdistani renklerini İslami tonlarla müzeyyen kılmış olmalarıdır. Bu münasebetle her şeyden önce PKK-BDP kanadını bu saldırıları durdurmak için harekete geçmeye davet ediyoruz. Eğer bu olayların arkasında olduğu iddia edilen karanlık el kendilerinin değilse çıkıp bu saldırıları lanetleyerek kınamalıdırlar. Onlar masumsalar eğer bunu ispatlamak adına saldırıya uğrayanları sahiplenmeleri, geçmiş olsun mesajları yayınlayarak kendi tabanlarına saldırılar konusunda kukla olmamaları için mesajlar vermeleri lazımdır. Aksi durum, yani sessiz kalmaları veya olayları tasvip etmeleri ise doğrudan doğruya olayın sorumluluğunu üstlenmeleri anlamına gelir.
Rojava'daki olayları bahane ederek başta Hüdapar olmak üzere diğer İslami kurumlara ve üyelerine saldırmak en basit ifadeyle aymazlık ve insafsızlıktır. Hüdapar sözcülerinin defalarca biz Rojava'daki savaşın tarafı olmayacağız demelerine ve sorunun çözümü için aracı olmak istemelerine rağmen bunun görmezlikten gelinerek Hüdapar'ı sanki orada savaşan bir tarafmış gibi lanse etmeyi büyük bir haksızlık ve saldırganlık olarak telakki etmekteyiz. Ayrıca Hür Dava Partisi sözcülerinden Sayın Said Şahin'in hiç kimse bizi El-Kaide ile özdeşleştiremez sözünün de dikkate alınarak iyice değerlendirilmesi gerekmektedir. Resmi ağızdan yapılan bu açıklamaya rağmen Hüdapar ve Müstazaflar Camiası'nı Rojava'da El-Kaide ile beraber Kürtlere karşı savaşıyor diye suçlamak hiçbir insaf ölçüsüyle bağdaştırılamaz. Olaylara sessiz kalarak halkın birbirini kırmasından rant devşirmeye çalışan devlet ve AK Parti iktidarı da yaşananlar konusunda sorumluluk sahibidir. Sözde barış ve çözüm sürecinin arkasına sığınarak PKK, BDP kanadının bölgede hüküm sürmesini istemek ve onlar aracılığıyla bölge Müslümanlarını devreden çıkarmayı hedeflemek kısa vadede iktidar partisi tarafından bir kazanım olarak algılansa da son tahlilde halkın katledilmesine göz yummak ve sessiz kalarak teşvik etmek resmen ateşle oynamaktan başka bir şey değildir. Bizler AK Parti hükümetini, polisini ve diğer etkili ve yetkili organları bu konuda duyarlı olmaya, saldırganlara muhabbet beslemeyi bırakmaya çağırıyoruz. Dindar insanlara ve İslami kurum ve kuruluşlara yapılan saldırılar karşısında ölüm sessizliğine bürünen Türkiye Müslümanlarını İslami cemaatleri de anlamakta güçlük çektiğimizi belirtmek istiyoruz. Bölgede kahrolsun İslam, kahrolsun şeriat diye slogan atarak Müslümanlara saldıranlar karşısında etnik kaygılarla bölge Müslümanlarını görmezlikten gelme anlayışı asla kabul edilir bir şey değildir. Türkiye Müslümanlarını bu konuda duyarlı olmaya çağırırken Peygamberimizin Müslümanların dertleriyle dertlenmeyen onlardan değildir buyruğunu da bir kez daha hatırlatırız. Bizler Avrupa genelinde faaliyet gösteren 36 İslami Sivil Toplum Kuruluşu olarak bu saldırıları ve saldırılara sessiz kalanları kınarken Kürdistan halkını, Kürdistan'daki tüm kanaat önderlerini, alim ve şeyhleri, sivil toplum kuruluşlarını ve partileri bu sorunun çözümü ve saldırıların engellenmesi için girişimde bulunmaya, saldırganlardan değil de mağdurlardan yana tavır koymaya çağırıyoruz. Saldırganlara ise diyoruz ki, Bu saldırılar Kürt halkından çok karanlık odakların hayrınadır. Yeni bir çatışma Kürt halkı için yıkım olacaktır. Bu saldırıların mağdurlarına, özellikle Hüdapar ve Mustazaflar Cemiyeti'ne saldırılar karşısında gösterdikleri sağduyulu ve barışçıl tavırlardan dolayı teşekkür edip takdirlerimizi sunarken desteklerimizi ve geçmiş olsun dileklerimizi de iletiriz. Avrupa'da faaliyet gösteren 36 İslami Sivil Toplum Kuruluşu adına Basel Said Nursi Derneği.